Allahu Ekber, Allahu Ekber.
The unknown air traffic position to Hmeymim zero two zero. Redial twenty-six miles. This is Turkish Air Force speaking on guard. You are approaching Turkish airspace. Change your heading south immediately.
İşte o uyarı. Türk pilot tam on kez uyardı Rus jetindeki pilotu. Her otuz saniyede bir bu cümleleri tekrarladı. Rus pilotların bu anonsları duyduğu Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'dan bile teyit edildi.
You are approaching Turkish airspace. Change your heading south immediately.
Anons İngilizce yapıldı. İki Rus jeti Suriye'deki Hmeymim hava üssünden havalanır havalanmaz Türk savaş uçakları alarma geçti. Normalde sınıra on mil kala yapılan uyarılar Rus jetleri otuz mil mesafeye gelince başladı. Rus jetleri kalkar kalkmaz kuzeye, yani Türkiye'ye doğru yöneldi. Acilen rotanızı güneye çevirin çağrısına Rus pilotlar kulak asmadı.
This is Turkish Air Force speaking on guard. You are approaching Turkish airspace. Change your heading south immediately.
Sınırda yaşanan bu gelişmeleri Amerika'da yakından takip ediyor. Askeri yetkililerden gelen ilk açıklamada bu Rus ve Türk hükümetleri arasında gerçekleşen bir olaydır ifadeleri kullanıldı. Suriye Enformasyon Bakanı Omran Zubi ise teröristlerin ve onlara destek veren ülkelerin hanesine yazılacak yeni bir suç sözleriyle Türkiye'yi eleştirdi.